Arkadaşlar kaç gündür, aydır video gelmiyor. Ben de bugün dedim çekeyim. Uzun bir ara verdim ben. Ya ben kendim böyle şey yaptım. Şimdi biz bu oyunda bayağı bir kasılacağız iyice. Hatta şöyle bir başlangıç yapalım. Ben bu oyunu siz yokken yüklemiştim. Bu oyunda ben bayağı bir kasıldım. Hatta çok fena kasıldım. Bayağı bir şey oldu. 98 level yaptım. 17 level yaptım. 33 level, 3 level, 0 level. Çubuğu yeni aldım. Dün aldım da. Şimdi burada bayağı bir 50 yapalım. 50'yi sizlerle beraber. <coughs> Sonra bazı şeyler yaparız. Değişiklikler. Bakın. Biz dokunmasak bile bu şeyler dokunuyor. Ve 22.7 saniyede para veriyor. Ama biz bundan daha fazlasını yapabiliriz. Şimdi 27 oldu. Saniyesinde 1 milyon kazanabiliyoruz. Yani neredeyse. Şimdi 50 milyon oldu. <clears throat> Bu kadar para biriktirmemiz lazım. <clears throat> Onun için de bayağı bir uğraşacağız. Şimdi biz ilk önce sizlerle birlikte bir şey yapalım. 100 milyon. Hatta ben 75 milyon yapayım. Ondan sonrasına ben videoyu durduracağım. Devam edeceğim. Tabi bazı değişiklikler yapıp da şu tıklamalı şeylerden alabilirim. Neyse. Ben 399 milyon yapıp geliyorum. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu 400 milyon yaptım. Ellerim gitti ya. Çok fena oldu. Sadece bunu almak için yaptım. Basıyorum. Basıyorum. Aa, bastım. Bakın 1 milyar istiyor. Oha. Ben sayesinde 2 milyon kazanıyorum. Hayda. Ya bıktım ya ben bundan.
Neyse. Bu şöyle girelim. Pink Rabbit. Şunda bakalım kaç gelecek. Saniyesinde bayağı bir geliyor. Şimdi bakalım. Saniyesinde 167 TL geliyor. Ve artık arka plan değişti. Neyse. O zaman son bir. Pink Rabbit gir. Okey. Allah. Hayda. Aa, kaç TL kazandım lan ben? Hayda. Okey. Viga. Yani kaç tane kazandığımı söyleyin bana. Oha, başka bir şey geldi. Viga diye. Bu ne? Şöyle bak. Ya tamam tamam, anladık. Şimdi profit. Bu ne lan? Tamam, anladı, bak shop'a girdik. Ben bu ne lan? Artı 5 mi? Dur bakın, ben buna basınca daha çok geliyor. Ama buna basınca <laughs> matematiksel. Dur bakın, ben buna bir defa ama buna bir ben buna iki defa bastığımda hem yok lan. Hesaplarıma göre ben buna bassam daha da mantıklı olur. Tamam, bastım. Şimdi saniyesinde 327 geliyor. Şimdi boss'ta girdiğimizde boss'ta, bu arada ben bunları yeni açıyorum. Az önce açtık birlikte zaten. Şimdi ben bununla şöyle yapsam. Bu ne ya? 0 saat falan diyor. Paracıklar yağmaya başladı. Ya neyse. Şimdi shop'a girelim. Burada 520 var. Bak. Şöyle bir oyun hatası var. Bak. Burada 420 yazıyor. Burada 520 yazıyor. Neyse. Ben diğer oyuna geçeyim.